Son 2 hafta içerisinde ülkenin her yanından yasak haberleri geliyor. Müzik yasakları, festival yasakları dışında siyasetçilere siyaset yasağı, partilerin mitinglerinin yasaklanması, üreticilerin eylemlerinin yasaklanması ve daha birçok yasakla karşı karşıya kalmış durumdayız. Dün yine siyasi soykırım kapsamında Diyarbakır'da HDP parti meclis üyeleri ve gençlik meclisi üyelerinin de içinde bulunduğu birçok kişi tutuklandı. Aynı zamanda Emek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Umut Yeğin'in Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği gerekçesiyle parti üyeliği düşürülerek siyasi yasaklı hale getirilmeye çalışıldığını biliyoruz. İlimizde valilik şehre geldiği gün ilan ettiği eylem etkinlik yasaklarını sık aralıklarla devam ettiriyor. Geçtiğimiz gün uzun süre kanserle mücadele eden Kürt siyasetçi, Barış Grubu üyesi Aysel Doğan'ın cenazesinde yaşananlar herkesin malumu. İsrail polisini Filistinli kadın muhabir Şirin Ebu Akile'nin naaşının omuzlarda taşınmasına izin vermeyerek cenazeye katılanlara cop, kauçuk kaplı mermi ve ses bombalarıyla saldırmasını eleştirenlerin, tepki gösterenlerin bu olaya karşı sessiz kaldığını belirtmek istiyoruz. Yetkililere bir kez daha hatırlatıyoruz. Yasaklarınızla belki bir şehirde bir süre bütün buluşmaları durdurabilirsiniz. Cenazelere katılımları sınırlayabilirsiniz. Sanatçıların sahneye çıkmasını, ana dillerinde şarkılar söylemesini engelleyebilirsiniz. Gençliğin neşesini gölgeleyebilirsiniz. İşçi ve emekçilerin, üreticilerin taleplerini haykırmasını kısıtlayabilirsiniz. Ancak halkın mücadelesi, sanatın gücü, gençliğin enerjisi karşısında hiç şansınız yok. Gerici, faşist bir rejim inşa etme, dindar ve kindar nesilleri yetiştirme politikalarının sonuna geldiğinizi sanat, sanatçılar, halkımız gelecek nesillere aktaracaktır. Gelişmeler tek adam yönetimini muhalif partilere ve tüm muhalif gördüğü toplumsal kesimleri ezerek etkisizleştirme, itibarsızlaştırma adımlarını sıklaştıracağı ve baskı ve şiddetin bin bir türünü kullanmaktan imtina etmeyeceğini göstermektedir. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu olarak iktidarın bu gerici, faşist politikalarından rahatsız olan herkesi birlikte mücadeleye çağırıyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Türkiye'de bugün yaşamın her alanını şiddet kuşatmış durumda.
Kadına yönelik şiddet, çocuğa yönelik şiddet, Kürt halkına yönelik şiddet, gençlere yönelik şiddet velhasıl şiddetin değmediği, dokunmadığı, yaşamın herhangi bir alanını tahrip etmediği bir yer kalmamış durumda. Neden mi? Çünkü bu iktidar şiddet, savaş ve yolsuzlukla ayakta duruyor. Bu iktidar savaş ve şiddeti dayatarak kendi bu despotik sistemini devam ettirmeye çalışıyor. Bu zorbalık hepimizi nerede olursak olalım aslında bu şiddetiyle susturmaya, yıldırmaya çalışıyor. Bunun mümkün olmadığını çok yakında öğrenecekler. Neden bunca şiddet var? Çünkü korkuyorlar. Ben de buradan sesleniyorum. Korkun, korkmaya devam edin. Çünkü sizin yapmış olduğunuz bu saldırıların, bu şiddetin hesabını bir gün adaletin önünde vereceksiniz. Bunu siz de biliyorsunuz. Bildiğiniz için korkuyorsunuz. Korktuğunuz için hala şiddete devam ediyorsunuz. Şiddetin her türlüsünü gördük. Ama dünyanın görmediği bir tek şiddet yöntemi var. O da ölmüşlerimize, yitip gitmişlerimize, cenazelerimize yönelik şiddet. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir toplumunda asla ve asla düşmanlar bile birbirinin cenazesine bugün Dersim'de yapılan muameleyi yapmaz. Çünkü bütün inançlarda, bütün toplumlarda her şeyden önce ölüye, yitip gidene saygı vardır. Bu tarih boyunca da böyledir. Ama bugün karşı karşıya olduğumuz iktidar artık cenazelerimize de saldırabiliyor. En temel haklardan birini yok sayarak aslında bütün vicdanlara, bütün inançlara saldırmış oluyor. Neden? Çünkü korkuyor. İktidarda kalabilmek için her türlü şiddeti yaygınlaştırdığı gibi bugün yitip gitmişlerimize, aramızdan ayrılmışlarımıza da saldırıyor. Bakın bunu yapanlar kamu görevlileri. Kamu görevlileri diyorum, hatırlatmak istiyorum. Çünkü kamu görevlisi demek anayasal haklarla, yasalarla belirlenmiş bir görevi anlatır. Kamu görevlisi demek kamunun hizmetinde olmak demek. Halkın, vatandaşın hizmetinde olmak demek. Onu olası şiddetten, olası herhangi bir tacizden, tecavüzden korumak demek. Ama bugün kamu görevlisi olarak karşımıza çıkanlar bizzat halka yönelik şiddeti var edenler.
Ölmüşlerimize yönelik şiddeti var edenler, mezarlıklarımıza, cenazemize saldıranlar. Bu kabul edilemez. Bu kamu görevi değil. Bu zorba iktidarın çete faaliyeti olsa olsa olur. O yüzden bunu kabul etmiyoruz. Adaletin önünde mutlaka hesap vereceksiniz. Çünkü kamu görevlisi olarak bütün yasaları çiğnediğiniz gibi vicdanlara da saldırıyorsunuz, insanlara da saldırıyorsunuz. Bakın karşımızda artık AKP ilçe teşkilatları yok. Gerek de yok. Çünkü onun yerine kaymakamlık var. Artık karşımızda bugün AKP il teşkilatı da yok. Çünkü onun yerine valilik var. Dolayısıyla bu zorba düzen bütün bu kamu teşkilatlarıyla kendisini bu despotik sistem içinde örgütleyerek halka karşı her türlü yasakçı, düşman anlayışla saldırmaya devam ediyor. Milletvekilimize saldırıyor. Ve bunun talimatını bizzat bu ülkenin valisi verebiliyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir şey mi? Tabii ki değil. Ama vali artık yasada belirlenmiş valilik görevini yapmak için burada değil. Sarayın talimatlarını yerine getirmek için burada. Kaymakam artık kamuya hizmet vermek, halka hizmet vermek için burada değil. Sarayın ihtiyaçlarını karşılamak için burada. Ya da atanmış kayyum kimlikleriyle bugün aslında halka hizmet veren belediyeleri tasfiye ederek bizzat illerimizde, Van'da, Amed'de, bütün Türkiye'de aynı görevi yerine getiriyor. Bütün bunlar şiddettir. Biz şiddete karşıyız. Şiddete, savaşa karşı olarak yan yana gelmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Çok önemli bir farkımız var. Siz korkuyorsunuz, biz korkmuyoruz. Korkmayanlar kazanacak, bunu da böyle bilin.
Rejim berxwedana zindanan! Rejim berxwedana zindanan! Rejim berxwedana zindanan!